Merhaba arkadaşlar, Benim Küçük Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte enfes bir makarna yapacağız. Ama bildiğiniz makarnaları unutun. Çünkü tam bir lezzet patlaması. Ana yemek. Makarnadan ana yemek olur mu demeyin. Alın size ana yemek. Çok muhteşem bir tarif. Hadi hep birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, makarnaya başlarken hemen suyumuzu kaynatıyoruz. Evet, hemen tarifimize geçelim. Makarna. Tabii ki ben ya ölçü vermeyi pek sevmiyorum bu konularda. Çünkü herkes ailesine göre yapıyor. İstediğiniz kadar, ne kadar kaç kişilikseniz artık. Makarna, bir yemek kaşığı salça, zeytin, yine göz kararı, yeşil zeytin, tuz, iki kaşık tereyağı, üzeri için kaşar rendesi, iki adet yeşil biber, iki adet sarımsak, iki domates kullanacağım ben. Tabii ki dediğim gibi makarnayı arttırdığınız takdirde bütün malzemelerini de arttırabilirsiniz. Şimdi öncelikle haşlanması için makarnamı koyuyorum. Suyunu çok tutmak istemedim çünkü süzmeden yapmak istiyorum. Makarnamız burada kaynarken biz de hemen malzemelerimizi hazırlayalım. Evet, makarnam haşlanmaya başladı. Hemen tavamı ocağa koyuyorum. Şöyle yer değiştireyim. Tavamı ocağa aldım ama ilk önce birazcık zeytinyağı kullanacağım. Direkt tereyağı koyarsak yanar çünkü. Tereyağımızı biraz koyduk. Hemen ne yapıyoruz? Ben yıkadım. Biberlerimi hazırlıyorum hemen. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz ama ben böyle yuvarlak yuvarlak doğramak istiyorum. İçinde gözükmesini istiyorum çünkü. Acı seviyorsanız pul biber de kullanın. Güzel oluyor. Ama evde biber sevmeyen, ağzını yakan çocuklarınız varsa tabağınıza eklesek de olur. Evet, yağım ısındı. Hemen biberlerimi tavama boşaltıyorum. Altını kıstım. Biberlerimin yanı sıra hemen iki diş sarımsağımı da soteleyeceğiz. Ezebilirsiniz, doğrayabilirsiniz. Böyle ince ince aromasını güzelce versin.
Ya ben makarnanın her türlüsünü seviyorum, bilmiyorum. Yani çok basit gelebilir belki size ama her çeşidine bayılıyorum. Hani e, bazı evlerin vazgeçilmezi olur ya, bazıları pilavsız yemek yemez. Bazıları çorbasız yemek istemez. Ben de makarna hastasıyım. Evet, sarımsaklarımızı da verdim. Şöyle güzelce karıştıralım. Bunlar burada olurken hemen ne yapıyoruz? Domateslerimizi. Evet, domateslerimi de doğradım. Şöyle hemen üzerine eklemek istiyorum. Bu arada sarımsakla biberin verdiği koku muhteşem. Hemen size de göstereyim. Makarnalarımız gayet güzel pişiyor. Az bir şey kalmış. Bildiğiniz zamanla yarışacaksınız. Bunu biraz pratik ama biraz hızlı yapmanız gerekiyor. Çünkü ikisini birleştireceğiz bunu. Hemen ne yapıyoruz? Üzerine yeşil zeytinlerimizi ve siyah zeytini de ekliyorum. Tuzu atacağım ama çok da atmak istemiyorum. Çünkü zeytinim, yeşil zeytin biraz tuzlu. Tuzu artık siz ayarlarsınız. Ve rengini verecek olan salçamızı da ekliyorum. Oh, mis gibi koktu. Rabbim o kadar güzel nimetler vermiş ki. Ya hiçbirinden bıkılmıyor. Hem pratik hem ekonomik. Mis gibi oldular. Makarnam da oldu sayılır. Hemen hemen iki dakikaya kadar olacak. Sosumuz hazır. Hemen ne yapıyoruz? İki kaşık tereyağımızı da ekliyoruz. Üste katmak istedim çünkü daha lezzetli bir koku veriyor. Bunlar burada olurken hemen ben de kaşarımı rendelemek istiyorum. Evet, sosum oldu, makarnam da oldu. Şimdi makarnanın altını kapatıyorum ve buluşma vakti. Muhteşem. Bunu da altını kapatıyorum. Şöyle bunu makarnaya yapacağım. Güzelce harmanlıyorum.
Oh, ne kadar güzel koktu. Yeşil zeytin hafif böyle ekşimtırak bir tadı olduğu için çok değişik güzel bir koku yaydı ortama. Hemen hemen harmanladım. Ve bakar mısınız şunun içindekilere? Buna fesleğenin de çok güzel yakıştığını söylüyorlar. Ben öyle hiç denemedim. Ve hemen ne yapıyoruz? Yaklaşık üç dört kişilik çıktı benim yaptığımdan. Hemen ne yapıyoruz sıcakken? Üzerine şöyle kaşar serpiyoruz. Alın size ana yemek. Dediğim gibi içinde e, biber falan var, domates var. İsterseniz karabiber ve şeyde pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben tabağıma ekleyeceğim. Evet, kaşarım da eriyor. Dilerseniz hani erken hazırladıysanız eğer kaşarını atmayın. Ee, servis edeceğiniz zaman bir ısıtın, sıcak olsun çünkü sıcak daha güzel oluyor. Servis edeceğinize yakın hemen kaşarını koyun. Gördüğünüz gibi. Bakın muhteşem. Çocukların da çok seveceği bir tarif bu arada. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen siz de deneyin.